Herkese merhaba. Ben Green Light. Bugün sizlerle beraber GMOD korku haritalarındayız. Ama bu sefer yine aynı konuklarım benimle beraberler. Evet. Karşınızda Ali. Ali, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Öbür korku haritası mükemmeldi. Bu haritanın da mükemmel olacağını düşünüyorum ve videomuza geçelim.
Evet. Ama videomuza hemen geçemeyiz. Bilal'in de yorumları lazım. Bilal Bey, yorumunuz var mı?
Doğru.
Yani korkacak pek bir şey yok. Ne de olsa biz varız.
Sen şu ekrana bakana baksana be arkadaş. Bundan korkmuyor musun sen? Geceleyin şu şekil karşına gelse, hoş geldin yavrum dese ne yapacaksın? Konuş.
Kanka. Kanka. İşte bu karakter yüzünden korkmuyorum.
E- evet.
Bu bana cesaret veriyor bu. <laughs>
Al sana Suriyeli uşak. Abi beş lira var mıydı? beş lira beş lira. Baba baba dileniyor da bak.
Bulaştıra buranın.
Ele bak ele. <laughs> Akdeniz. Akşamları. Tamam, onu bunu boş verin.
Olmak ya da olmak.
Ben kendi özel karakterimi yine kullanmaya başlıyorum.
Güzel ve kaliteli bir video olacağını düşünüyorum.
İnşallah inşallah. O zaman beyler dediğimiz gibi hadi videomuza geçelim. Beyler videomuza geçelim. Şimdi beyler e, bak demiştim kaliteli harita diye. Demiştim. Bakın. E, sırf bu harita için C S S content indirdim.
Lakin
Allah Allah. Ne o?
Senin kara- karakter farklı ama.
<laughs> bir, bir dakika bir dakika. Ne, harbiden karakterin farkı mı lan? Hop hop hop.
Evet. Bana öyle geldi. Baksana eline.
İnşallah değildir. Bakayım. Yo, buyum. Elim böyle.
Elin nasıl öyle lan?
İşte orası garip yani. Sunucu e, ona izin vermemiş tamamen.
Ha.
Oha ama ver işte gidin. Silahları kalmış burada. Da ben niye burada hem bir crowbar hem de bir şeyle duruyorum? Şey. E, daha çok böyle video izliyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayınız. Reklamını yaptık beyler. E, neymiş? Anan. En başta desene şunu. Hı. Kazmaya devam et.
Ses bir dakika.
Kazarız. Bur buradan mı devam edeceğim? Yok, buradan gidiyoruz.
Merhabalar.
Flash.
Bir şey bir şey bir şey.
Şimdi beyler ee, görüyorsunuz.
Hı.
Harita cidden düşünülmüş ve ben bunu ilk kez görüyorum ha. Bu ne lan? Tamam. <laughs> Bu arada bu e, hatırlayanlar bilir.
Düşmüş.
Half-Life'da can bas. Tamam gidiyorum oraya gidiyorum. Ali sen misin? Allah ağzına tüküreyim olacak. Ee, buraya gidemem. Ha, oraya gitmeme gerek yok şu an. Ama şu an o kadar fazla ayarlamış ki zıplamama bile izni yok.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Burada bir şey var mı? Burada biri. Hayır.
Orada bir şey var mıydı? Bana mı öyle, bana öyle gelmişti.
Vardı vardı. Vardı.
Buradayım ve buradayım.
Şimdi ee, oyun tabii ki bana silahları vermiyor. Ben yine bunu e, buradan aldım. Oğlum bir dur. Şuraya gitmeyi denedim ben. Denemedim. Peki ya ne
Basma, al kırdım kırdım.
yapmam gerek? Ya usta ben anlamadım bak. Bir sürü yer var gidemiyorum. Bir anahtar bulmaya çalışayım. Akü var. Ali Bey.
Evet.
Bilgisayar alırsanız eğer diyelim ki benimle beraber Minecraft oynar mıydınız ya da bunun gibi bir oyun?
Oynadım.
Tamam. O zaman eğer ben buradan gelir kazanmaya başlarsam sana bilgisayar alacağım.
Alkış.
Mesela bak Bilal'in ee, Bilal daha yeni gelir kaza gelir kazanmıyor diyorum ya.
Teşekkür.
Bilal daha yeni oynamaya alışıyor. Ama şu an C S'de iyi oynuyor. Yeni başlamasına rağmen. Ha, kazmaya devam edeceğim tamam. Bir zaman sonra. E ne değişti? Şimdi ne yapacağım? Göre objektifimi söylemedim. Tamam bir şey yok. He. Işıkları kapatmam lazım. Kapatırım. Tamam gidelim. Yorulmuş. Bir dakika taretimi çalmış. Ta taretim yok beyler ha. Eğer fark ettiyseniz sen dur.
Gördüm.
Bunu bozmuş. Şerefsiz.
Evet.
Tamam, şu an henüz base'e gideyim. Durdurabiliyoruz mu? Yok. Ya, sen ne arıyorsun lan burada? Merhaba canım.
Taretli deme mi?
Şey yatağıma yatabilir miyim? Yatırmıyorum.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Ananı sikeyim.
O ne oğlum ya?
Ama şu an koşuyoruz.
Ha, silahımı aldım. Şu an savaşıyorum onunla aynı anda. Evet, şu an kaçtım. Sak. Sikeyim kaç.
Bağırma lan.
Bu ne amına ya? Bir de bu müzik doğunca çok daha fazla şu oluyor. Gülesim geliyor.
Kanka seni yatağa atmış.
Korku, korku şeyini kaçırıyor.
Kanka seni yatağa atmış.
De Inflow ödüllerinin beni aday gösterip halka sunduğum sunmasından dolayı teşekkürlerimi iletirim. Ayrıca da e, bu ödülü bütün izleyicilerim adına alıyorum. Çünkü onların oylarıyla bu alınıyor. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.
Kanka döverim seni bak.
Yataktan çıktın oğlum.
Bu, bu kim lan?
Mesela lan.
Ayna var.
Aynen. Aynen aynen.
Beklesene be.
Söyle bana senden hangisi var?
Ali konuşamıyor.
Aynen aynen.
Dur. Ben ee, şu anda bir karar verdim beyler.
<clears throat>
Eğer bu işi yapıyorsak erkek gibi yapacağız.
Taretli yapacağız. Ama evet doğru, o da var.
Telefonum çalıyor. Ama ayna var lan orada.
Benim telefon çalıyor.
Niye ayna var? Şu an çok bir rüyadayım ha bu arada.
Ne?
Bence de evet rüyadır. Şu an rüyadır rüyada. Hayal geliyor.
Flash aç. Ne yaşıyoruz lan biz?
Ne oluyor lan ya?
Allah'ın sözü ne güzel piş taşlarım bu. Fiş ama fiş fisle.
Fistasa. Ay baban.
<laughs> Bile sen konuşmaya çalış. Bir elimizi yüzümüzü görelim.
Siz ne diyorsunuz? Ben sizi anlamıyorum. Aha.
Anlatana sana. Kardeşim bu silahı tanıyor musun?
Aynen.
Ay şaka yaptım. Sıkmayacaktım oysa ki. Çıkamıyorum. Ha, ilk önce yemek yemem lazım. Açalım. Allah'ını seviyorsan niye herkes oluyor ya? Şimdi şurada. Burada yatak odası var. Sen niye orada uyudun be çocuk? Acil beklemen lazım. Olur. Ee, şöyle tabancamız var Bilal Bey. Hoşunuza giderse.
Geliyorum. Gelmi gelmiyorum.
Sabah.
Beyler gideyim mi? Hızlı yanıt. Ali. Gideyim mi?
Yani devam etmesi için gitmen lazım.
Tamamdır. Tamam, normal böyleymiş buralar.
Başka şans yok. Şansın yok.
Tamam, sola gidiyorum. Solda bir kapı var. Kapalı.
Kitle.
Burası çok uzak şu an.
Kitle.
Ha, ana anlama. He.
Evet.
Şu anda psikolojik baskıyı kısmen üstüme kurmuş bulunmakta. Ee, o yüzden korkuyu da aynen de yaşatalım kendimize. Değil mi lan?
Kesinlikle.
Kesinlikle. Kitle. Kitle. O çekmece erişebiliyor mu? Bir şey yapabiliyor mu?
Yo yo yapılmıyor.
Olmuyormuş.
Şu anda zaten bir garip bir sikmeseler.
Demek.
O zaman bunun bir sırrı olması lazım.
Oğlum burası da var işte, buraya doğru gidiyor. Boş.
Hayır. Bir şey yapacaksın.
Bak oy.
O iki kapıdan biri açılacak.
Yaptım kanka bak.
Evet.
Yaptım canım.
Yaptı şu an. Daha iyi.
Şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Oğlum bir duraydın lan. Bak harita değişti mesela, gördün? Işınladı beni. Normalde şurası benim olduğum yer. Açılmadı. Dur. Işık geldiğine göre tabancamıza da izin var artık. Tabanca dedim, tabanca. Şundaki flashlight'ı kapat. Açıldı.
Nerede ne var? Bebek var.
Rusçana tükürürüm, ben Türk'üm.
Ya
Bak şu sesi verme yataktayken. Sadece bir rüya mıydı?
bu sadece
Aa, crowbar yok. Daha güvenli bir yer bulmam lazım, giderim. Bak jeneratör hala çalışıyor, kapatmamıştım. Rüya değildi bu. Anla. Rüya olsa rüya derim. Rüya değil. Beyler hazır mıyız? Çıkarsa vuruyorum. Ki en güçlüyü görsün.
Hazırım.
Adam hala ölü burada ya.
Bataryet de yok. Bir garip ya buralar. Ne oluyor lan?
Adamı öldürdüğünü gösteriyorlar.
Hayır hayır, burası bence eskiden insanlar burada yaşıyormuş. Ee, herhalde yani bir insanlar burada yaşıyordu. Bir süre sonra öldüler. Bir şey yüzünden ya da bir şey birisi yüzünden öldürüldüler.
Güzel.
Bak bak. Bak bak.
Ve şu anda boş, yakıt lazım. En başta vardı, onu alıp geliyor mu? Yoksa geri almıyor musun beni? Ha, burası çok mu karanlık? Ee, ne var burada? Gidemiyoruz, tamam. Ee, ben en başta bir yakıt bulmuştum. Onu alırız. Şuradaydı. La dalga geçiyor bende, bu ne ya? Ördek sesi paketi verdi ama.
Ha tamam.
Ha, boş. Ee, babanın da beyni boş, ne diyeyim? İlla bu sağ taraftan getirecek beni. Orada da vardı yakıt. Çalışsan şaşarım ustam. Tamam. Ya ışık giderse diye hazırlıklı olalım da. Burada bir yerde benzin var mıydı beyler? Hatırlıyor musunuz?
Bakıyorum ben hiç görmedim. Ben de görmedim.
Ev, e, şeyimde vardı galiba. Evin yakında. Evin orada bir yerde. Değil mi? Çok içimden geldi biliyor musun bunu kırmak?
Belki onlardan benzin çıkar.
Onlar kırılması yasak normalde. Şey, haritanın düzeni bozma olasılıkları var. Eğer haritada yapmaman gereken bir şey yaparsan.
Telefon kapanıyor, hemen geliyorum.
Tamam.
Senin kafanı sikeyim.
Ananı avradını. Bilen.
Neden sıktın ki?
İnşallah haritayı bozmadım. Çünkü o anlıyordu kesin. Hey Bilal. Şu Discord'daki ses paketlerini atıp atıp durma.
Ha.
Senin attığını da anlıyorum. Vallahi sıkarım kafana.
Güzel. Bu arada Discord sunucusuna takipçiler gelecek mi?
Onlar özel sunucu açarız ya. Boş. E, benim de beyni boş. Ben onunla niye uğraşıyorum? Ya kesin o base'deki de. Senin o ağzına tüküreyim. Dibindeki şey doluymuş. Şuradaki. Ben boşuna gittim o kadar. Tamam. Asansör çalışıyor mu? Gitmeden önce bir şeyleri paketlemen lazım. Anladım. Gidemiyorum buraya, tamam. Lan. Bilen. He.
Heh.
<laughs> Burada olduğunu böyle göstermen de e, çok onurlandırıcı bir davranış.
<laughs>
Onurlandım. Kendimi iyi de hissettim.
Ne demek? Ne demek?
De şöyle bir sorun var. Bu adam geri zekalı mı ya oradaki şeyin yakıtı biterse jeneratörün? Nasıl geri dönecek? Niye bu kadar I Q'süz bir davranış yaptı ki? Salmayacak ki çocuk beni. Kazman nerede? Götüme soktum. Al akü var, seversiniz. Evet, geri geldim. Ali.
Aley.
Efendim geldi.
O nasıl ses lan?
Hoş geldin. Ne oldu lan?
Ali'nin sesi bir fazla geldi bana. Dur. Tamam. Şimdi beyler. Ali.
Bir gün bir sahabe yolda
Evet.
Sen Holmes değilsin.
giderken ne?
Sen Holmes değilsin. Buradan mı gideceğim?
Evet. Ben önden
Allah belanı versin. Gördüğün ilk deliğe de girmezsin be abim ya. Bu ne? Senin gireceğin deliğe tükürem.
Bu ne lan?
Salak işte amına, girdi deliğe. Oo, oo.
Evet, burada uzaylılar yaşıyor.
Dur şu dolapları falan bakıyor da.
Bence de.
Şey bulun. Oğlum en başta paketleseydin ya eşyalarını. Şimdi niye geri götürüyorsun beni? La yemin ediyorum salak ya bu karakter. Hangi e, yapımcı yaptıysa arkadaşım bu kadar gerizekalı bir karakter yapmayınız lütfen. Şey diyor şimdi. En başta geri dön ve eşyalarını paketle. E belli, birincide bir şey göstermen, ikincide ağzıma tükürttüreceksin.
Mantıksız.
Ha değil mi? Sana mantıksız geldi. Ya da şu an gerçekten bir rüyadayız. Ve rüyadan ayrılmamız istenmiyor. Siz bir teorimizi üretelim.
Hayır. Bu harita, bu harita o kadar çok şey ki. Hani bir yerden bir yere ışınlanıp spam falan oluyorsun.
Gerçekçi.
Başka yere geçiyorsun. Değişik.
Kanka o kadar fazla uğraşmış ki adam haritaya. Ne diyeyim yani hepimiz.
Helal olsun adam.
Evet, radyoyu da aldıysan ben iki diyeceğim artık. İyi.
Ahmet tamam.
Silah. Silah yok lan.
Şşş. Oğlum silahım ya.
Var var elinde.
O masanın üstündeki silah diyorsan onu aldı.
Oğlum.
Şş, diyorum ya paketlemeye gittim diye. Eşyalarını paketledi. Ya silah elin, elin, alabiliyor mu?
Ha.
Yok. Şimdi beyler.
Okey.
Şey karar verdim. Sizce bıçakla mı devam edeyim yoksa e, o silahı mi?
Silah devam ki.
Orospu çocuğu. Şişe atıp atıp durma lan. Siktir ol pit. Ben kaçmayı derim ki. Şişe attı yine bana ya. Ben sağ taraftan bir şey gelecek. Oo gelmedi.
Göt oldu.
Buradan bir şey gelecek.
Aha.
Arkama bakıyorum. Devam et. Şu an şey gibiyim. C S iki asansör koruma görevi. İyi lan, temiz asansör.
Ha şimdi asansör nasıl bozuluyor bak.
Lan yukarı. Nasıl devam edecek? Açayım.
Bu kadar mı? Bitti mi?
Şey devam edecek diyor.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum bayağı iyi yapmış adam ya. Var ya eğlenceli insan. <laughs> Karakter kim o? Aleykümselam.
O zaman down.
Ananı satayım. Dur. He, şekerim çıktı. Tamam tamam. Aa, öldüm lan. Adam yok oldu.
Biz bu dayının oraya oturamıyoruz mu ya?
Bakayım mı?
Dayıyla iki üç muhabbet edek.
Bir dakika.
Dayıda kan yok, kan çıkıyor lan.
Kan çıkmıyor, kanlı zaten.
Yok. Daha yeni çıktı lan.
Gözünde kan var görmem. Evet, sinemalarımızda yakalandı. Şok şok şok. Mahmut Hoca anime kızlarını izlediğiniz söyleniyor, doğru mu?
Doğrudur efendim.
E, o zaman anime kızları nerede efendim?
Hadi ben izleyeyim.
Anlatır mısınız lütfen?
Evde bıraktım.
Efendim.
Evde bıraktım ya.
Ney? Evde mi bıraktınız? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Evet.
Şimdi anime kızları yerini göster. Yoksa seni eşeklerin önüne atarım.
Olmaz. Onlar sadece bana ait.
Beyler. Şimdi adam anime kızlarını saklıyor.
Evet.
Ne yapmamız gerek? Yanıt verin.
Bilal.
İlla pataküde mi gidelim aslan partisi?
Adam
Ha? Ne, ne?
adam evimde mi saklıyorum dedi.
Hayır, adam saklıyorum diyor kardeşim. Sen de hiçbir şey dinlemiyorsun ya. Eğer anime kızlarını görmek...
Gelme bana doğru. Geri git.
Sen anime kızlarının düşmanı mısın? Kimsin sen? Konuş!
Geri git.
Konuş!
Geri git. <laughs>
Konuş dedim sana. Yanıt ver. Kaç tane anime kızı öldürdün?
Bunu söylemek çok zor ama. Biz.
Seni şerefsiz! Seni... Sen bir hainsin. Ali, artık Bilal yok.
O adam, o adam beni zorladı. Öldürmekle tehdit etti.
Evet. Yalan söylüyor.
Sen...
Yalan söylüyor.
Sen bir... Aç ağzını. Ağzını aç.
Hayır, bırak ağzımı. Hayır. Aa, aa, aa.
Ağzını aç dedim. O ne amına koyayım ya, bir dakika. O ne? Böyle Bropley'in her şeyini anladım da o ne amına koyayım? Oh oh oh. Serdar.
Kardeş. Kardeşim ölü ses.
Artık bu adam ölü.
Zaten ölüydüm.
Sana konuş diyen olmadı.
Gitti hastanede olduğunu öğrendi.
Sana konuş diyen olmadı.
Zaten ölüyüm. Nasıl ölebilirim ben?
Sırada ay şu kırılmış ayağımı tedavi etmek var. Bilal, bu ayağımı yalar mısın? Bak şu, bakıyorum. Şu ayağımı. Yalar gibisin. Yalasana. Dur geliyorum. Yala.
Defol git buradan.
Yalar mısın? Lütfen.
Defol. Git buradan.
Öyle olsun. O zaman beyler, herkese iyi günler ve iyi akşamlar dilerim.
Bir dakika.
Evet. Umarım videomuz sizi anana vurdu, ne oldu? Bir dakika Mahmut. Sen misin Mahmut?
Aa.
Evet beyler, umarım videomuz sizi eğlendirmiştir. Arkadaki Mahmut Dayı'ya da teşekkür ederiz. Bu kadar videomuza gelip bizi onlandırdın.
Teşekkür
Ee, Mahmut Dayı, sana söz hakkı vermiyoruz, kusura bakmayın.
Tamam.
Beyler, konuşmayın lütfen. Şimdi ee, videomuz umarım sizi eğlendirmiştir. üç kişiydik. İlk kez üç kişi toplandık. Ali'ye e, videolarım bir daha konuşursan bir daha konuşursan seni yok ederim.
Tamam. Hı?
<laughs> Amına kodum.
Tamam.
Bilal, bunu sen istedin. Gel buraya.
<laughs>
Oha. Aynı.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler ve iyi akşamlar demeden önce Ali Bey'in size demesi gereken şeyler var. Ali Bey, sizdeyiz.
Videomuz güzeldi. Abone olmayı unutmayınız.
Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadardı.
Bilal Bey, sizin de söylemek istediğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Evet. O zaman dediğim gibi herkese iyi günler ve iyi akşam.
Adios.
Benim sözümü kesmezsen. O zaman herkese iyi günler ve iyi akşamlar dilerim. Ciao amigos.